Merhabalar. Bugün ayak bileği bağ hasarları hakkında konuşacağız. Ayak bileği bağ hasarları genelde atlanan şikayetler. Bir şekilde ya hastanın e, hastaneye geç vurması, geç başvurması ya da gözden kaçması nedeniyle çok geç tanı koyabildiğimiz problemler. Genel olarak genç hastalarda görülen sıkıntılar, bu şikayetlerin büyük bir çoğunluğu e, yapılan spor arası esnasında ayak bileğinde oluşan hafif burkulmalar ya da çok ciddi travmalar sonrası oluşan şikayetler. Bunların belli seviyeleri var. Çok basit hasarlardan tam olarak oluşan yırtıklara kadar devam eden bir bölge içerisinde bunları görebiliyoruz. Genelde hep şöyle oluyor. Spor yapan birisi ayak bileğinde olan ağrı ve ödemi çok fazla önemsemiyor. Hatta bazen spor yapan arkadaşlar burada ağrı olduğu zaman birazcık daha üstüne gidip ağrının biraz daha çabuk geçeceğini düşünüyorlar. Buradaki sorun şu. Ayak bileği bağ hasarları gerçekten tam bağın yırtılmasına kadar varacak seviyede değilse şayet çok ciddi bulgular vermeyebiliyor. Bazen de ağrı seviyesi, yani hastamızın ağrı eşiği <coughs> çok yüksek olduğu zaman oradaki ağrıyı çok önemsemeyebiliyor. Ayak bileği bağ hasarı olan bir hasta tarafımıza başvurduğu zaman zaten yapılan muayenede burada bir bağ hasarı mı var, kırık mı var, çatlak mı var ya da bu bağ hasarının seviyesi hakkında biz bilgi sahibi olabiliyoruz. Yalnız bundan sonrasında birincisi kırık olmadığından emin olmamız gerekiyor ki bunun için röntgen çekip kırık kemikleri değerlendiriyoruz. İkincisi bağ hasarından çok ciddi şüphemiz varsa şayet M R çektiriyoruz. M R sonucuna göre bazen çok basit e, bağdaki bir ödemden bahsediliyor. Bazen küçük hasarlardan bahsediyor, bazen kısmi yırtıklardan bahsediyor, bazense bağın tamamen koptuğundan bahsediyor. Burada bizim tedavi sürecini planlamamıza başlıyoruz. Şimdi ayak bileği bağlarında çok ciddi bir hasar olmazsa kısa süreli bandaj tedavileri, bileklik tedavileri çok güzel faydalar sağlayabiliyor. Kısmi yırtık ya da tam kat yırtık olduğunda ayak bileğinin bağları eğer, yani yırtılan bağlar dışında kalan bağlar eğer ayak bileğinin sabitliğini yani stabilitesini sağlayabiliyorsa o zaman bizim yaptığımız olay bu ayağı ya özel ortopedik cihazlarla ya da alçıyla sabitlemek oluyor. Ama bağ tam olarak yırtıldığı zaman ayak bileği stabilitesi iyi değilse, yani ayak bileği kendi kendine hareket etmeye başladıysa, hastamız spor yapıyorsa, aktif spor yapıyorsa, bu tip hastalarda biz genel olarak ameliyatı tercih ediyoruz, bağı tamir ediyoruz. Ama daha e, hani çok sportif olmayan, daha sedanter yaşama sahip hastalarımızda bağ yırtığı varsa yine öncelikli olarak e, ortopedik cihazlar ya da alçıyla belli bir dönem takip edip sonrasında eğer iyileşmeyi tespit edemezsek yine ameliyat öneriyoruz. Çünkü bir bağın mevcut olmaması ve ayak bileğinin diğer bağlarının yeterince kuvvetli olmaması o bağda tekrarlayan burkulmalara sebep olabiliyor ve bu da ayak bileğinizde ya da bacağınızda ya da vücudunuzun herhangi bir yerinde yapılan ters hareketler sonrasında başka rahatsızlıklara sebep olabiliyor. Ama bizim burada en çok korktuğumuz kısım oradaki bağın gücünün yeterli olmamasından dolayı olabilecek eklem içinde oluşan kıkırdak hasarları, burkulmalar sonrasında oluşabilecek e, ayak bileğindeki kırıklar ya da ayak çevresinde oluşan kırıklar, bunlar bizi birazcık tedirgin ediyor. O yüzden herhangi bir bağ hasarı olan hastalarımızda ilk tespit edildiği andan itibaren sonuna kadar uygun bir tedavi planlaması yapılması bizim için önemli. Ayak bileği bağ hasarları hakkında benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.